3 kaşık zeytinyağımı koydum. Sonra bir tane de soğanımı doğradım. Şimdi yağda iyice soteleyeceğim. Ve kuşbaşı kırmızı eti. Kuzu dana fark etmez. Ben dana kullandım. Kuzu da kullanabilirsiniz. Etimi soğanımla şöyle kavuruyorum biraz. Sonra bir kaşık salça koyuyorum. Salçayla da kavuruyorum biraz. Salçayı da biraz etimle kavuruyorum. Salçayı kavurduğum zaman ekşiliği gidiyor. Güzel bir tat bırakıyor. O yüzden biraz salçamı da kavuruyorum. Şimdi burada közlenmiş kapya biberim, közlenmiş selton biberim var birer tane. Burada da domates sosum var. Sosumla da biraz pişti etleri. Şimdi fasulyemi koyacağım. Şimdi 2 su bardağı kadar orta boy su bardağı, fazla büyük olmayan 2 su bardağı kadar da su ilave edeceğim. Suyun az olmasını istiyorum. Şimdi şurada pul biberim var, tuzum var, isotum var. Onu da en son ekliyorum. 10 dakika böyle kaynayacak kısık ateşte yemeğimiz hazır.